Bunun sınavı nasıl gitmiş?
Geçememiştir.
Anlatsın.
Sabaha kadar LoL oynuyor. Öğlen sınavı var. Sabaha kadar LoL oynuyor. Öyle iş mi yapılır?
Olay zaten okul boş ya. LoL'cu olsun.
Bir de okul okumayıp senin yayıncı olman lazım mesela. Feci trollsün.
Harbi okul ne yapıyorsun ki?
Yani senin yerinde olsam 24 saat yayın açardım. Challenger'a kasmaya çalışırdım. Derdim kız AD carry Challenger'ım. Minimum 2000 izlenir. Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap.com.tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı RP'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için RP'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. Ayrıyeten her hafta ve her ay bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap.com.tr üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp RP'lerinizi satın alabilirsiniz.
Oha abartma.
Kız Challenger Best'te AD carry. Düşün. Kenzo senin ananı kim?
<laughs> Aa. Oha. Oğlum bir anda niye geldi lan öyle bir şey?
Ha, hak etti ama ya. Ya mantıklı lan ama bence. Şimdi okul okuyup ne olacak yani? XT yazıyor bir de. Kanka ne okuyorsun? Hayır, aslında kendine sinirlendin sen. Okuyacaksın. 20 bin lira maaş alacaksın hayatın boyunca. Kuru kuruna yaşayacağım mesela yani.
Bir tane bak yiyemeyeceksin.
Heh, bak ciddi diyorum. Kanka o alırsan cidden kavga ederiz ya. Leon alır mısın? Leon alır. <laughs> Leon alır. <laughs> Leon.
Ben batayım.
Kanka hayır hayır ciddi Leon'a. Yasuo bot, Yasuo bot. Leon alman lazım. Ne yapıyorsun?
Harbi seninle sobot.
Ne yaptın? Yok ya.
Ya Sobotsa bu iyi ya.
Vallahi demedi deme. Sonra diyeceksin 5 yıl sonra bir tane HolyPhoenix vardı. Bana böyle demişti.
Sakallının sözünü dinlemedim.
Ben de gittim Dan Gringo gibi okudum. Şimdi Wagyu yiyemiyorum. Yani bunu dediğinde her şey için çok geç olacak. Anıl sen nerede ot? Hayırdır kardeş? Hayırdır Kenzo? Ne yapacaksın? He?
Uy.
Hayırdır Kenzo? Gel DC.
Denzo hayırdır oğlum.
İstanbul'dayım.
Senin belgeseli mi çeksek?
Vereyim mi? Atayım adres.
Belgeseli mi çeksek?
Yaz DC'den atayım.
Hayırdır kanka adres mi atıyorsun sen öyle yazanların?
Yo, şaka yaptım.
Hiç güvenlik var gerçi değil mi kanka?
Silahlı güvenlik var. Kebo döner siparişi vereceğim, acıkmışsındır. Tamam hadi yeter, şey yapma ya. Leon almadığın için oyunu kaybettin.
Ha öyle geberirsin.
<laughs> Gir. Sen de gir. Öldür.
Ne yapıyor lan sen lan?
Buna bak. Vurman lazım.
3.
Dive. Oha. Şurada kanka. Dive'laman lazım.
Art. Art push.
Hard push, Senna'ya dive, ölmeyeceksin. Sonra Yasuo'ya yavaş yavaş gameplay. Buyurun.
Yaşansın oyunu siliyorum.
Hadi. Yasuo'ya.
Umarım.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Sen ne değil mi?
Çık.
Kanka niye vurmadın şuna? Bir iki vuraydın ya. Flash atsaydın, bir şey atsaydın kanka yani.
Öldü, dikkat et. Ya W yedim ya. Flash atsam.
Kanka seni götten s**tir miyim?
Ya.
Ya kanka W yedim ya, flash basılmıyor.
Kanka yani ne bileyim, vur, oto atak vursaydın Yasuo'ya bir iki tane ya bari. Hayır ama sen niye girdin demin? Yasuo dedim ben sana. İkisini de keserdik ya.
Biz seninle de konuştuk ama ben yanlışlıkla söyledin sandım.
Hayır Yasuo dedim, sonra sen bir anda Senna'ya girdin.
Ama seninle diye konuştuk ya.
Kanka Senna'yı 10 dakika önce dedik, sonra Yasuo dedim yani 3 kere falan.
Ha, Yasuo. Ama bana öyle çok kafa karıştırıcı şeyler söylememen lazım. Ben erkeğim yani, net. Bir tane bir şey söylersen onu yaparım.
Transseksüelsin sen ya. Yasuo dedim, gittin Senna'ya daldın kanka yani boş konuşma o yüzden.
Kanka ya. Sonun bu skin ne lan?
Girer misin?
Pijama giymiş. Öldü mü? Oh. Keser herhalde gidip. Bitirelim, buraya da atalım. Öyle sene.
Aa.
Öldür şunu ya.
Öldü. Ölmedi.
Wave push'ta, wave push'ta. Kebo yemek istiyorum şu anda.
Dolapta nasıl bekliyor şimdi seni?
Bu sefer soslu söyledim. Hatay usulü.
Babacım ye beni diyor.
Bayağı iyi.
Isıtınca da güzel oluyor mu ya?
Aynı ya, bir şey değişmiyor.
Vıcık vıcık olmuyor mu?
Ya.
Mikrodalgan var değil mi? Mikrodalgada sıçayım.
Girmen lazım. Evet kanka. Girmen lazım artık.
Şey gibi mikrodalganla konuşsana.
Yapsana. Neden iyi oynadın? W'm var.
4 saniye.
E verme, E verme. Orospu. Verme E.
Ne?
Onur çok iyisin lan. Çok iyisin lan. Bırak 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 bırak. Ne yaptınız?
Çok iyi ya.
Hadi puşta ya. Trollediniz wave'i.
Şla ya, boş ver. Filiz zaten yakışmaz bize. Delikanlı adamız.
Öyle sözleri sadece onlara söylüyorsun mesela ya. Ne kadar gaysiniz siz.
Ya siz kafayı yemişsiniz ya.
Siz gaysiniz ikiniz.
Sen delirmişsin kanka.
Adama hem annesine seviyorsun hem
Ki annesine söylemedim, ne alaka? Ne zaman söyledim annesine?
Anneme ne zaman söyledin?
az önceki oyun.
Söylemedim oğlum. Annenle biz birbirimize like atıyoruz Instagram'da sadece.
Atmayın artık ya.
Keşke kelebek olsaydım ya.
<clears throat> Ne renk?
Corki gibi böyle Corki skin'i var ya, kırmızı siyah. Desenim de öyle olacak. Süper kahraman mı olmak isterdin? Super villain mı?
Villain.
İşte.
Ama karakterim uygun olmazdı ya. O yüzden superhero.
Sen deep olurdun işte.
İyi bir insan.
Deep olurdun.
Ben... <laughs> Ya siktir git ne deep.
Niye oğlum deep olurdun? Yalan mı? Oraya doğru.
Ya sen deep falan olurdun, ben Homelander olurdum.
Ya sen deepsin. Lan Fleet girmişim ben, o yüzden damage yetmiyor.
Salak ne yapıyorsun? <laughs>
Ya fight ortasında dediği şeye bak ya, mental oldu.
Kanka ne yapıyorsun ama yani? <laughs> Niye dive attın öyle?
<laughs> Fight ortasında niye öyle bir şey dedim?
Ne dedim ki?
Filit girmişim.
<laughs> Şöyle bir ahtapot bulurduk sana.
<laughs>
Bu oyundan sonra film mi olur? Ama sen de izleyeceksin.
Geç başlıyorsun abi bu filmlere ya sen.
Kanka bak senin için erken başlıyoruz. 7.30. Gattaca izleyeceğiz.
Gattaca iyi mi acaba ya?
Vallahi Fake Stars bayağı övdü.
121
Şeyi de övmüştü bayağı. Oldboy'u da övmüştü bayağı. İyi çıkmıştı.
Oldboy ben övmüştüm baya.
Tamam ikiniz de övmüş olabilirsiniz yani. Tek kişi övülecek diye bir durum yok ortada.
120 saat izlesek aslında ya.
Ya onu bak bir daha deme deme yeter la. Neden böyle oynuyorsun?
Ama hiç izlemiyoruz ya.
Viego geliyor dive'la. Bekle dive'la.
W'si yok kadar atalım.
Bekle. Dive'laman lazım. Bekle. Dive'laman lazım.
Tamam şurayı alalım. Onlar bence akıl etmez ileride pushlamıyor.
Yap yap.
Ne yapıyor lan?
Oha Viego'muz faker lan. Hadi.
Beklemeyeceğim ya, ADHD oldum.
Maşallah bu ata. At mı olmak isterdin yoksa zürafa mı?
Kim geliyor?
Hı?
15. At daha iyi ya. Zürafa çok useless.
Ama zürafa da bing chilling böyle.
Hiçbir şey yapmıyor ki.
Ama mesela atlı olursan insanların üstüne binme ihtimali var.
Ama atlar daha mutludur ya zürafaya göre. Ne yapıyor ki zürafa?
Bence zürafa feci chill gözüküyor lan. Bing chilling adam.
Sıkıntı yani hiçbir şey yapamadığı için öyle gözüküyor bence. Ve çok bir olay yok.
Ben gidiyor böyle.
Düşünsene kendini bile savunamıyorsun.
Nasıl savunulmuyor lan? Manyak mısın? Deli misin sen?
Nasıl savunuyor?
Nasıl? Oğlum, her şeyi yapıyor yani. Bütün skill'leri var. Hayır hiçbir aslan maslan şey olmuyor ki zaten. 10 kişi falan saldırması lazım. 10-15 tane aslan saldırıyor. Kesemiyorlar bile.
Ya böyle videolar görmüştüm, böyle kafasına falan zıplıyorlardı, dodge'luyordu şey.
E tabi tabi. E ne yapabilir ki oğlum? Bir tane tekme vuracak. Hayvan gibi şey eleman yani.
Aslan kral mı olmak istersin? Yoksa karşılığında ne olur bunun?
Aslan Kral dediğin Mufasa'daki mi? Neydi o? Mufasa mıydı? Filmin adı neydi lan? King Lion.
Lion King.
Ha ne o?
Çok iyi filmdi ya.
Onun gerçek şeylisi çıkmış.
Bok gibiydi muhtemelen, izlemedim bile. Ben Madagaskar izledin mi?
Tabii canım o küçüklüğümüzde.
En sevdiğin animasyon neydi?
Nemo'lar falan ya o standartların hepsi iyiydi ya bence. Nemo şey o korkunç şey, yaratıklar vardı o da bayağı iyiydi. Bayağı vardı. Shrek. Hepsi iyiydi yani bence öyle. Arabalar, Toy Story. O zamanlar biz bu arada animasyon Wall-E, aa bu arada yo yo Wall-E 1.
Wall-E, Stitch vardı. Wall-E.
Wall-E 1.
Wall-E 1 mi?
Wall-E 1.
Benim için Shrek 1 ya.
Wall-E 1.
Buz Devri başka.
Ama yok ya abi hiçbirini bire koyamıyorsun ki.
Aa, Cartoon Network'te Ed, Ed ve Eddie vardı.
O feci Deep Web'ti ya o çizgi film. Bir de Deep Web'ti o.
Lan o.
Onlar uyuşturucu şeyi falan gibiydi böyle sanki.
Evet böyle şey.
O tarz yani anladın mı? <laughs> Biraz olmaması gerek.
Özendirme vardı galiba, böyle bir tık değişik bir şeydi.
Shield'ı niye gitmedi lan Yasuo'nun? What a Sigma.
Madagaskar'da çok iyi. Onun çok iyi şeyler vardı ya küçükken.
Oğlum bak artık ama onlar çıkmıyor, onu fark ettin değil mi? Çünkü şey galiba artık o kadar satmıyor.
Çok dandik şeyler çıkıyor evet. Yeni çizgi filmlere böyle bakıyorum arada bir denk geliyorum reklam falan. Çok kötü hepsi ya. Üzülüyorum şu anki çocuklara.
Çocuklar izlemiyor çizgi film.
Ya şu anda işte böyle YouTube mu izliyorlar artık, ne yapıyorlarsa. Hani film şirketleri yatırım yapmıyor yani.
Evet, kimse çizgi film izlemiyor bence ya. Üretmiyorlar. Aynen. Üretmiyor kimse.
Çünkü biliyorlar yani o zamanlar çünkü başka bir şey yoktu yani herhalde. Şu anda işte bilgisayar oyunları var.
Abi,
Şey var.
evet, televizyon falan kalmadı artık ya.
Heh.
Herkesin 3 yaşındaki çocuğun elinde telefon var. YouTube açıyorlar. Ratatouille vardı.
Oo, Ratatouille abi. Fare surat.
Ara sıra. Benim PlayStation 2'm var mıydı?
Yok.
Ah lan. O zaman sen tam böyle şey geçiremişsin.
Zengin değilim ben.
Öyle kesin şey vardır. Şu elde oynanan ne PSP mi o?
Yok. Kanka onlar zengin işi.
PSP ya. PSP'ydi. Bende PSP yoktu ama. PSP useless'tı biraz bence ya.
Ya zaten o for fun.
Ama ben neyse ki bak çocukluğum bir tık iyi geçirdim. Bende Wii vardı. Guitar Hero vardı.
Kanka zenginsin çünkü yani.
PS2 vardı.
Şımarık çocuk seni.
Onur cidden şımarık çocuk ya.
Öyle zaten. Direkt adam şımarık çocuk konseptine birebir uyuyorsun Onur.
Yok ya.
Yani bütün hareketlerin falan.
Ben zengin, yani zengin değilim.
Yani bilmiyorum. V vardı, şey var diyorsun.
Okey yani.
E tamam, şımarık çocuk.
Ama sana da herkesin durumu okeydi ki.
Hayır kanka. Hayır yoktu kanka. Hani nerede bir? Hani nerede PlayStation şey?
O kişi de vardı.
Aynen kanka. Eminim vardır ya. Hala çok kişi de vardır diyor, sinirlenmeye başladım.
Ya ne diyeyim tamam.
Deme yani. Doğru değil çünkü. Bu ne amına koyayım ya? Neden korku filmi bu oyun?
PlayStation 2 ne kadar lan PlayStation 2? Wii çok pahalıydı da. Wii zar zor almıştık da PlayStation 2 ne kadardı acaba?
Kanka kim Guitar Hero V PlayStation kombosu yapabilir ki? Kimse yani.
Ya hepsi aynı anda olmadı ya.
Tamam ama hepsi olmuş yani.
Farklı zamanlarda.
Hepsi bir tür oldu evet. Ama böyle yani evet, neyse bir şey demeyeceğim evet ya.
Hadi sus artık yani. Öyle olduğunu kabullen artık.
Tamam demiyorum bir şey.
Türkiye ortalamasının çok üzerinde bir şey, hani bu kötü bir şey değil ama kabullen yani.
Bir tık. Bir tık üzerindeydik, o kadar da değil.
Bir tık değil kanka o. Değil, bir tık değil. Değil yani bir tık.
Ama eskiden şey vardı. Ortalama kavramı vardı. Artık o yok. Orta düzey vardı. Artık yok yani. Ya zenginsin ya fakir.
Yo ben şu an biz ortayız ya.
Her zenginden ortaya düştü ama işte bu Onur.
Zamanlara göre.
He, o diyor.
İşte her gün et yiyebiliyor. Her gün et yiyebiliyorsan ortalamasın şu anda Türkiye'de. Benim bence şey bu.
Evet. Öyle bir şey var
Hani
Bence de evet.
evet.
Türkiye'nin şeyi her gün normalde hani bu basic olması lazım. Anladın mı? Herkesin yiyebiliyor ama Türkiye'de her gün et yiyebiliyorsan ortalamasın. Ha, böyle tiyatroya işte konserlere bilmem nelere fine dininglere paran yetiyorsa da zengin ya ortanın bir tık üstü işte.
Evet.
Ve turbo zenginler var.
Mesela Lindem'in konserinden bilet alabiliyorsan böyle iyi bir yerden zenginsindir.
O ortalama, hayır, ortalama üstü oluyorsun.
Sen zengin oluyorsun abi.
Ben ortalama üstüyüm.
Sen zenginsin. Sen
Yok,
Ben zengin değilim.
zenginsin.
sen zengin oluyorsun.
Ben zengin değilim. Hayır, kabul etmiyorum bunu.
Senin zengin olmama ihtimalin yok bu arada ya.
Zengin değilim kanka yani. Tamam, zengin kaç bin dolar mal varlığı?
Sen bir ailen olmadığı için tek başına mal varlık.
Yani 10 milyon 10 milyon servetin varsa zenginsindir abi.
TL mi?
Böyle.
Ha.
Ya ben servet olarak bakmıyorum da aylık
Ya bence değil. 10 milyon TL
Ya sadece
gelir.
büyük bir şey değil yani.
tek kişisin. Bak tek kişisin. Tek bir kişinin 10 milyon serveti olması zengindir yani.
Bence değil.
Aile olsa mesela çocuk çoluk falan dört kişi olsa bu paraya çok zengin demem ama tek kişi yaşıyorsun, o yüzden zenginsin bence.
Aynen tek kişiye iyi ya. Tek kişiye iyi.
Doğru diyorsunuz. Tamam. Okey. Evet ama ben işte geleceği saklıyorum. Şey yapmıyorum ki hani. Öyle bir yaşam tarzı sürmüyorum çünkü gelecekte öyle bir şey olacak yani.
Evet.
Evet sana harcamıyorsun şu an.
Hani o yüzden oraya saklamak zorundayım. Öyle harcayamam yani.
Kaç yaşında yemeyi düşünüyorsun peki? Var mı öyle bir yaş şeyi, statü falan?
Aa, ne zaman denk gelirse ya. Olmayabilir. Öyle bir hani öyle bir zorunlulukla koşmuyorum, anladın mı?
Olmazsa artık seni partilerde görürüz.
Olmayabilir abi, yapacak bir şey yok ya, anlık ederim.
Olmazsa rave partilerden storyler gelmeye başlar.
Ha bak harbi o mesela öyle bir şey olabilir, anladın mı? O da bir seçenek. İlla olacak diye de bir şey yok yani. Olsa güzel olur da. Hani olsun diye zorlayıp daha kötü bir şey ortaya çıkabilir sonra. O olmaması gerekiyor.
Artık senin çoğu paranı çocuğun yer. Yani sen çoğu şey yaptın bile çünkü.
Evet.
O yeri gezdin tozdun.
Ben öyle şey değil yani, aynen. Çok şey değil.
Artık çoluk çocuk yer yani.
Hmm. Ya öyle şey zevklerim de yok ki benim.
Manitanla da aktif. Manitan olunca manitanla yersin bayağı bir çoğunu. Geri kalanı da çocuğunla. Yani tekrar aynı şeyleri yaparsın manitanla mesela. Tek başına yapmazsın da.
Sana bir tane şey manita lazım abi de. Neyse söyle yayında söylemeyeceğim ya.
Söyle.
Böyle ya hızlı çılgın böyle hani seni de çekecek içine öyle bir kız lazım sana yani.
Hızlı mı? Hızlı manita olur ya.
Niye yayında niye söylemiyorsun?
<laughs> Ben de niye söyleyeyim abi sapıkçı bir şey sanki.
Ya başka şekilde söyleyecektim de söylemedim yani.
Hayır, iyi değil ya.
Adam chat'e ben varım yazıyor ya.
Kanka hadi Ekko ya, hönkürtme. Hönkme onu. Hönk hönk hönk. Hönk lan artık. Ekko senin ben Allah belanı versin. Ne işe yarıyorsun ya?
Oyundan sonra yemek artı film değil mi ya?
Öyle gibi ya. Ama duracaksın.
Ya dursam ne olacak? Film izlerken konuşmuyor zaten.
Ya arada cümle kuruyoruz. Biz mi yapsak Neşe? Bak. Yapsana.
Evet.
Neden Neşe yapmıyoruz?
Ha, Nash mi yapsak?
Ne? Neş Neş Neş. Yapma, yapma. Yapma. Drone.
<laughs> Bitirin şu Nash'i.
Şimdi yapabilirsin.
Eyvah. Oh my god.
Abi Viego'nun ya helal olsun.
Ayaklarını yalayalım bir onun.
Ha?
Abi bir aydır yoktun, çok kilo vermişsin, çok yakışmış.
<clears throat>
Vallahi vermedim.
İnce mi gösteriyor?
93 kiloyum ben. Son bir yıldır falan 93 kiloyum yani bu civar. Ne ya abi malsın? Ha.
Bizim midde topun bu tip ne?
<laughs> Harbi lan. Adamın oyunda yok. 30 kilo var, 3 şeyli var. Bizim destek duyumu geldi bana.
Hmm. Ne duyumu?
Osman senin oyuncuların ligli abi.
Nereden geldi? Hangi kanaldan gelmiş?
Başka dash atacak tam olarak.
Oğlum bu ne ya? Oyun winnable. We can win.
Şöyle biraz dash atarsa kendimi keseceğim.
Onun yarasayı çorba yapacağım. Yarasa çorbası içer miydin?
Günaydın.
Günaydın.
İçmişler, Korn'la çıktı sonra zaten.
Yani sırf bir yarası çorbasından sanmıyorum kanka. Başka teori, bir şey var ya teori.
O laboratuvar üretimi ya. Direkt.
Yani en mantıklısı o bence zaten.
Kankalarla roster diye neye dedin Osman?
Destek.
Ne alaka? Ne alaka?
Kankalar çünkü.
Sen de Farfetch'te kankalarla roster o zaman kanka. Nasıl mantık bu?
Öyle zaten.
Öyle iş mi olur oğlum yani? O ne demek?
Hayır öyle değil ya. Farfetch kendini kanıtlamış çok iyi bir support.
Yani iyi oynuyorsa kanka olmasının sıkıntısı yok gibi.
Neyse boş yapmayalım da sabah sabah.
Bu arada leaklendi.
Hmm. Farfetch bugün kimle doğa attı?
Kimle?
Side Note. Gece tuttum lan.
Bitmiyor mu hala ya? 30 dakikadır ne oynuyorsa anlamadım.
Ya bu oyun niye bitmedi uzun süredir?
Gel gel. Kolaydı.
Senin yüzün düştü ya böyle yemek burası.
Uyuz etti geldi. Vallahi uyuz oldum ya.
Adam kötü bir şey demedi ki abi.
Yok yani uyuz.